Arkadaşlar merhaba. Audi A üç arabamız için R S üç dönüşüm projemize start verdik. Arabamızın ön tamponu şu anda orijinalde bildiğiniz üzeredir. Ön tampon montajı yapıldıktan sonra bir çekim daha yapacağız. Çıkan parçalarımız, daha doğrusu orijinal R S üç parçalarımız Tayvan Goodco olarak görüldüğü üzere böyle. Kutusunda tertemiz. Arabamızın arka tamponuna şu anda R S üç uygulamamızı yaptık. Eski tampon çıkartıldı. Üzeri streçlendi. Ön tampon, arka tampon, yan marşpiyer, spoiler olarak ve egzoz sistemlerine devam edeceğiz. Şu anda arka tamponumuzun montajlı hali R S üç olarak bu şekildedir. Yoğunluktan arka tamponun önceki halini çekemedik. Tamponların montajı yapıldıktan sonra egzoz sistemlerine ve yazılım işlemlerine devam edeceğiz. Takipte kalın. Güzel bir çalışma olacak. Hoşça kalın. Şu anda yine arka tarafta yapımı devam eden bir dört F otuz ikimiz var. Yan daha önceden M dört dönüşüm yapmıştık aracımıza. Şu anda marşbel altı diplerimiz Tayvan Goodco olarak boyanarak montaj yapılacak. Arka kısımlarımıza Vorsteiner difüzör ve dörtlü Akrapovic yüzlük egzoz uçlarımızı uygulayacağız. Yine bitmiş olan bir M dört dönüşüm kabrio arabamız var. F otuz üç. Takipte kalın arkadaşlar. Ön tarafta yine B M W'miz var yapımı devam eden. Hoşça kalın.